Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar çocuklar. Hepinize sevgiler, iyi günler diliyorum. Evet, bugün yine ödevimiz var 2 sayfa çocuklar. Matematikle artık sayıları artırma işlemine yani toplama işlemine geçiyoruz. Bu işaretimizin adı artı yani toplama demek. Bu işaretimizin adı da eşittir demek. Metehan, toplama işlemi ne demek biliyor musun?
Biliyorum.
Ne demek? Söyle bakayım bana, anlat.
Yani böyle buraya böyle bir sayı böyle bir şey çıktı.
Bu hangi işaret oldu yaptığın?
6 oldu.
Evet.
Buraya bir top, bir top daha iki top eder. Ay, şunları toyuna unuttum.
Evet. Evet. Bir top. Çocuklar bakın, bir kırmızı top, bir mavi top daha. Yani bir kırmızı top artı bir mavi top daha eşittir. Bir kırmızı bir mavi top, yani iki top eder. Toplama işlemimizde artırma işlemimize geçiyoruz. Mesela bir kalem artı bir kalem daha iki kalem eder. Artı bir kalem daha üç kalem eder. Artı bir kalem daha dört kalem eder. Artık toplama işlemimize geçeceğiz. O yüzden bir sayfa artı bir sayfa eşittir yapıyoruz çocuklar. Daha sonra da sulu boyadan, biliyorsunuz herkes, çocuklarımın birçoğu, hepiniz ismini yazmasını ya da ismini biliyordu. Annelerimiz, abilerimiz, ablalarımız, babalarımız, evdeki büyüklerimiz ismimizi büyükçe bir kağıda yazsınlar çocuklar. Sulu boyayla ismimizin üzerinden, ismimizi ve soy ismimizin üzerinden nokta nokta benek benek bakın gideceğiz. Etkinliğimizi tamamlayacağız. Adımızı ve soyadımızı bu şekilde yazacağız. Bir de burada güzel bir deneyimiz var bakın. İletim deneyi. Bakalım şimdi çocuklar peçete ya da ıslak mendille bir bardağı kırmızı sulu boyayla boyadık. Bir bardağı yeşil boyayla boyadık. Metehan, şimdi ne yapacağız bunların arasına? İletişimlerini sağlayacağız, birbirine geçişlerini. Evet, koy bakalım peçeteyi. Evet çocuklar, iki bardağı bakın peçete koyduk. Şu şekilde. Diğerini de koyar mısın Metehan?
Şöyle mi bu?
Evet, onu da oraya koy. Evet, diğerini de koy.
Diğerini de şöyle mi?
Hı hı. Evet çocuklar, 3 bardağın arasına da peçete koyduk. Bakalım sonra neler olacak? Bunu size resimlerle paylaşacağım. Neler olduğunu, peçetelerden suyun diğer bardağa nasıl geçtiğini, bu şekilde renklerin birbirine nasıl karıştığını göreceğiz. Biraz zaman alıyor tabii.
Anladım.
Bekleyeceğiz. Ben size fotoğrafı paylaşacağım. Böyle bir de güzel bir deney yapabilirsiniz. Evet çocuklar, hepinize iyi eğlenceler. Hoşça kalın.